Sevgili öğrenciler, bu sorumuzda Alpay'ın ve Buse'nin yaşının A B olarak vermiş bize. Şu bilgilerden hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Şimdi burada A B'den büyük, yani Alpay'ın yaşı Buse'nin yaşından büyük olarak söylemiş. Diyelim ki Alpay'ın yaşı iki, Buse'nin yaşı bir olsun. Bir, her yıl azalıyor diye söylemiş. Bakalım azalma durumu var mı yok mu? Bir yıl sonra ne olacaktır bunun yaşları? Alpay'ın yaşı üç olacaktır. Buse'nin yaşı iki olacaktır. Bir yıl sonra Alpay'ın yaşı dört olacaktır. Buse'nin yaşı da üç olacaktır. iki bölü bir oranını alırsak iki olur. üç bölü iki oranını alırsak bir buçuk olur. dört bölü üç oranını alırsak bir nokta üç gibi bir değer olur. Gördüğünüz gibi değerler ne oluyor? Azalışta. O zaman birinci ifademiz doğru oluyor. A eksi B farkı her yıl artar demiş. Bu ifade yanlış ifade. Kişiler doğduktan sonra artık yaş farkları sabit olduğu için ne olacaktır? Yıl geçtiği geçmiş olsa bile fark değişmeyecektir. Mesela A Alpay'ın yaşı iki, Buse'nin yaşı bir iken farkı bir, bir şu anda. Bir yıl sonra yine farkı üç, iki farkı bir. Bir yıl sonra yine farkı bir. Dolayısıyla her yıl artar kısmı yanlış. İkinci ifade yanlış diyoruz. Üçüncü ifadeye geçiyoruz. Alpay Buse'den büyükse, Alpay Buse'den büyükse o zaman ne olacaktır? Buse Alpay'ın yaşına geldiğinde, Buse'nin yaşı Alpay'ın yaşı geldiğinde ne kadar zaman geçmesi lazım? A eksi B yılın geçmesi lazım. A eksi B yıl geçince Alpay'ın yaşı ne olacaktır? A eksi B yılı yaşına eklersek iki A eksi B olacaktır. Dolayısıyla Alpay'ın yaşı iki A eksi B doğru bir ifadedir. üç de doğru, bir de doğru. Cevabımız ne olacaktır? D şıkkı olacaktır. Evet sevgili öğrenciler, bu soruda Şakir Bey'in ailesiyle ilgili bir soru olmuş. Şimdi iki bin beş yılında Şakir Bey ailesiyle beraber yaşlarının toplamının altmış yedi olduğunu söylüyor. Sonraki resimde de iki bin on sekiz yılında, yani on üç yıl sonra yaşların toplamı bir de üç kişi de fert eklenmiş. Şimdi mevcut da iki bin beş yılında altmış yedi olan bu yaş on üç yıl sonra iki bin on sekiz yıl olduğu zaman on üç yıl sonra her fert on üç yaş arttıracaktır. Babası da arttıracaktır, annesi de arttıracaktır ve küçük çocuk da arttıracaktır. O zaman bu durumda ne olacaktır? altmış yedi, iki bin beş yılındaki yaş altmış yedi idi. Sonra iki bin on sekize geçtiğimizde yaşları üç kişi var. on üç arttığına göre otuz dokuz artış olacak. Ve sonra burada üç yüzlerimiz var. Bunların yaşlarının şu anda iki bin on sekizde ne olduğunu bilmiyorum. Bunların toplamı da üç x olduğuna göre toplam yaşların miktarı ne oldu arkadaşlar? yüz on sekiz oldu. Buradan Toplama işlemi yaparsa yedi dokuz daha on altı yapar, yüz altı yapar, artı üç x yüz on sekiz yapar. üç x'in değeri yüz on sekizden yüz altı çıkartırsak on iki yapar. X'in değeri ne olacaktır arkadaşlar? dört. Demek ki üç yüzler iki bin on sekiz yılında iki bin on sekiz yılında üç yüzlerin bir tanesi dört yaşındaymış. Demek ki üç yüzler dört yıl çıkartırsak iki bin on dört yılında doğmuş. Cevap C şıkkı oluyor. Burçin'in yaşı yirmi sekiz, ablasının yaşı otuz dört olmak üzere ablası Burçin'in yaşındayken ablası Burçin'in yaşındayken ne olur arkadaşlar? yirmi sekiz olur. Dolayısıyla ablasının yaşı altı yıl geriye gider. E, Burçin de aynı şekilde altı yıl geriye gideceğine göre Burçin'in yaşı ne olacaktır o zaman? yirmi iki olacaktır. Cevabımız C olacaktır. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda Miray ile Bora'nın iki bin sekiz yılındaki yaşları farkı dört olarak söylüyor. Şimdi yaşların farkı kişiler doğduktan sonra değişmeyecektir arkadaşlar. Her yıl yine iki bin dokuz yılı da olsa yaşların farkı dört olacaktır. iki bin on da olsa yaşların farkı on olacaktır. iki bin on iki yılında da olsa Miray ile Bora'nın yaşları farkı yine dört olacaktır. Cevap C olarak bulunacaktır. Evet sevgili öğrenciler, bu sorumuzda Büşra doğduğunda Fahriye sekiz yaşındaydı. O zaman Büşra'nın doğması sıfır yaşında olduğunu, Fahriye'nin de sekiz yaşında olduğunu söylüyoruz. Şu andaki yaşların toplamı otuz altı. Şimdi şu an için ne kadar zaman geçtiğini bilmiyorum. X yıl sonra diye ekliyorum. Büşra'nın yaşı o zaman X olacaktır. Fahriye'nin yaşı da ne olacaktır arkadaşlar? X artı sekiz olacaktır. Ve yaşların toplamı otuz altı olarak bulunacaktır. iki x artı sekizin otuz altı olması, iki x'in yirmi sekiz olması, x'in on dört olması anlamına gelir. Demek ki Büşra doğduktan on dört yıl sonrası gerçekleşmiş oluyor şimdiki zamanımız. Büşra bu zamanda on dört yaşında. Büşra şimdiki zamanda on dört yaşında. iki yıl sonrasını söylediği için Büşra o zaman iki yıl sonra da ne olacaktır? on altı yaşında olacaktır. Cevap B şıkkı. Evet arkadaşlar, tablo şeklinde verilen bilgilerden faydalanıyoruz. Tabloda iki arkadaşın iki bin on yedi yılındaki yaşları vardır diye söylemiş. iki bin yirmi yılında Handan otuz beş yaşında olacaktır. Şimdi iki bin yirmi yılı için ne olması gerekiyor? üç yılın geçmesi gerekiyor. üç yıl geçince Handan ne olacaktır? A artı beş iken A artı sekiz olacaktır yaşı. Nevin'in de yaşı A artı üç olacaktır. Şimdi iki bin yirmi yılında Handan otuz beş yaşındaymış. Yani A artı sekiz yaşımızı otuz beş. A'nın değeri o zaman ne çıkacaktır? yirmi yedi. iki bin yirmi sekiz yılında Nevin'in yaşı. E şimdi iki bin on yedi yılında Nevin'in yaşı kaç olacaktır arkadaşlar? yirmi yedi olacaktır. iki bin yirmi sekiz dediği zaman ne kadar yıl geçmesi lazım? on bir yıl geçmesi lazım. O zaman yirmi yediyi on bir arttırırsam ne olacaktır? otuz sekiz olacaktır. Cevabımız D şıkkı olacaktır.
Evet sevgili arkadaşlar, bu soruda yaş problemlerinde kullandığımız temel bilgiler bulunuyor. Birincisine bakıyoruz. İki kişinin yaşları farkı değişmez. Evet, diyelim ki iki kişi, birinci kişi diyelim ki yedi yaşında olsun. İkinci kişi de diyelim ki ne olacaktır? Veya biraz daha sayıyı küçültelim de bir yaşında, ikinci kişi de iki yaşında olsun. Şimdi bir yıl sonra birinci kişi iki yaşında, ikinci kişi üç yaşında böyle gidecektir. Birinci kişi üç yaşındayken ikinci yaşı kişi dört yaşında olacaktır. Böyle şekilde aradaki fark değişmeyecektir. Yaşları oranı değişir. Bakın buradaki yaşları oranımız nedir? bir bölü ikidir. Buradaki oran nedir? iki bölü üçtür. Buradaki oran nedir? üç bölü dörttür. Oran gördüğünüz gibi değişiyor arkadaşlar. Birinci ifade böyle. İkinci ifadeye geçecek olursak X ve Y yaşında olan iki kişinin A yıl önceki yaşlarında ne olur? A'nın çıkartılması lazım. Mesela burada üç yaşında ve dört yaşında olan kişilerin bir yıl önceki yaşını söylemek için ne yapacaksınız? bir yıl her ikisinden de çıkartmak gerekiyor. üç eksi bir, dört eksi bir şeklinde. Burada da aynı şeyi söylüyor. A yıl sonraki yaşlar için ne yapacaksınız? Önceki yıl yaşları için çıkartıyorsak sonraki yıllar için de toplamamız lazım. Kaç yıl geçmişse o kadar yılı yaşlarına eklememiz lazım. Yaşı X olan bir kişi M yıl önce doğmuş olsaydı şimdiki yaşı X artı M olurdu. Yaşı X olan kişi M yıl önce doğmuş olsaydı şimdiki yaşı önce doğmuş olduğundan dolayı ne olacaktır? Daha çok yaşlanmış olacaktır. Önce doğmuş olduğundan dolayı. Yaşların ortalaması A olan bir grubun K yıl sonraki yaşları ortalaması A artı K. K yıl önceki yaşları ortalaması da A eksi K'dır. Diyelim ki yaşların ortalaması bir grup dediği üç tane, üç kişi olsun diyelim. üç kişi. Bunların yaşları da ne olsun? on, on bir ve on iki olsun. Rastgele değerler veriyorum. Bu yaşların toplamı kaç oluyor arkadaşlar? on, on bir, yirmi bir, yirmi bir, otuz üç oluyor. otuz üç kişi. Bunların ortalaması ne oluyor? Ortalaması üçe bölersem on bir oluyor. Ortalaması on, A olan diyor. Yani A'nın değeri on bir olduğunda K yıl sonraki yaşları ortalaması A artı K'dır. K yıl sonra mesela iki yıl sonrasına bakalım. iki yıl sonra bu kişi on iki yaşında olur. iki yıl sonra on bir dediğimiz kişi on üç olur. iki yıl sonra on iki dediğimizde on dört olur. Bu durumda on iki, on üç daha yirmi beş, otuz dokuz olur toplam. Ortalaması ne olur bu ortalama? otuz dokuzu üçe bölersem ne olacaktır? on üç olacaktır. E bizim ortalamamız on bir değil miydi? Evet. Ne olmuş? Ortalamamız on üç olmuş. Ne olmuş? iki artmış. Yani iki yıl sonra olduğu için yine iki K değeri artmış oluyor. K yıl sonrası, K yıl öncesi ortalamayı da aynı şekilde azaltıyor, arttırıyor olmuş oluyor arkadaşlar. Evet sevgili öğrenciler, bu yaş sorumuzda Ayhan ve Turgut başrolleri oynuyor. Bakalım şimdi Ayhan'ın yaşı, Ayhan'ın yaşı bir de Turgut'un yaşı varmış arkadaşlar. Turgut'un yaşı üç katının iki fazlasıdır. Turgut'un yaşına x diyelim. Ayhan'ın yaşı o zaman ne olacaktır? üç x artı iki olacaktır. Şu anda yaşları bu şekilde. altı yıl sonra, altı yıl sonrası için herkes yaşlarını altı ekleyeceğimize göre Ayhan'ın yaşı üç x artı sekiz olacaktır. Turgut'un yaşı da x artı altı olacaktır. Ayhan'ın yaşı Turgut'un yaşının iki katı olacaktır. Bu durumda Ayhan'ın yaşı Turgut'un yaşının iki katı olacaktır. Denklemi çözelim. üç x artı sekiz eşittir iki x artı on iki olacaktır. X eşittir ne olacaktır arkadaşlar? dört olacaktır. Ayhan'ın şimdiki yaşına bakalım. Ayhan'ın yaşı, şimdiki yaşı üç x artı iki idi. X'in yerine dört yazarsam on iki artı ikiden ne olacaktır arkadaşlar? on dört olacaktır. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet sevgili öğrenciler, bu sorumuzda dört kişinin üç yıl önceki yaşları ortalaması on sekizdi diye bir ifade var. üç yıl önceki üç yıl önceki yaşların ortalaması on sekizmiş. Şimdi bu dört kişinin iki yıl sonraki üç yıl önce ile iki yıl sonra arasında ne olacaktır arkadaşlar? beş yıl fark vardır bakın. Diyelim ki üç yıl önce, üç yıl önce bir de bu noktadan iki yıl sonra. iki yıl sonra ne olacaktır? Aradaki fark, yıl farkı ne olacaktır? beş olacaktır. Şimdi bununla ilgili verilen bilgilerde grubun ortalaması A iken grubun ortalaması A iken K yıl sonra da olsa ortalaması ne olacaktır? K artacaktır. K yıl sonraki grubun ortalaması ortalama K artacaktır. Bundan dolayı üç yıl önceki ortalamamız on sekiz ise üç yıl önceki ortalama on sekiz ise beş yıl sonrasının ortalaması ne olacaktır arkadaşlar? yirmi üç olacaktır. on sekize beş eklediğimizden yirmi üç olacaktır. dört kişinin ortalaması yirmi üç ise o zaman dört kişinin toplamı için ne olacaktır? Bölü dört eşittir ortalama yirmi üç. Buradaki bireylerin toplamı şeklinde olduğuna göre dört çarpı yirmi üç ne yapacaktır? doksan iki cevabımız D şıkkı olacaktır.
Evet sevgili öğrenciler, şimdiki yaşları oranı dört bölü beş olan iki kardeşten bahsediyor. İki arkadaştan bahsediyor. Birincisi diyelim ki dört bölü beş oranındaysa dört x. İkincisi de ne olacak? beş x olsun. Oran dört x beş x yazalım. İki arkadaşın sekiz yıl sonra, sekiz yıl sonra her birinin yaşları sekiz artacağı için artı sekiz veririz. Yaşları oranı altı bölü yedi olacaktır. İşte bu oran, bu oranı yaptığımız zamandan altı bölü yediyi vermiş oluyoruz. İçler dışlar çarpımı yaparsak yirmi sekiz x artı elli altı eşittir otuz x artı kırk sekiz. yirmi sekiz x burada, otuz x burada, iki x kaldı buraya. elli altı kırk sekiz çıkartırsak arkadaşlar sekiz kaldı. sekiz eşittir iki x olduğuna göre x eşittir ne olacaktır? dört olacaktır. Bu iki arkadaştan küçük olanın şimdiki yaşı kaçtır? Şimdiki yaşları dört x ve beş x oranlamıştık. dört x ile beş x oran, oranlamıştık. Küçük olanı dört x olduğuna göre x'i dört bulmuştuk. on altı cevabımız B şıkkı. Evet sevgili öğrenciler, Ceren ile Sena'nın şimdiki yaşları toplamı kırk sekiz olarak söylüyor sorumuzda. Ceren Sena'nın yaşına geldiğinde, şimdiki yaşına geldiğinde yaşları toplamı altmış dört olacaktır. Şimdi bakın arkadaşlar, sorumuz Ceren doğduğunda Sena'nın yaşı kaçtır diye soruyor. Aslında burada sormak istediği Ceren ile Sena'nın yaşlarının farkı nedir olmalı. Ceren ile Sena'nın yaşları farkı. Ceren Sena'nın yaşına geldiğinde ne kadar geç, geçmesi lazım? Diyelim ki Ceren'in yaşı beş olsun, Sena'nın yaşı diyelim ki on bir olsun. Ne oldu? Ceren Sena'nın yaşına gelebilmesi için ne kadar zaman geçmesi lazım? altı yıl. Yani yaşlarının farkı kadar zaman geçmesi lazım. O zaman kırk sekizden altmış dörde yaşların toplamı ne olmuş? Değişmiş. Ne kadar? on altı artmış. Yaşların toplamı on altı artmıştır. İki birey olduğu için her birinin yaşları demek ki sekiz artmış oluyor. sekiz artmış Ceren yaşı sekiz artmış. Sena'nın yaşı sekiz artmıştır. O zaman Ceren ve Sena, Ceren Sena'nın yaşına geldiği zaman sekiz yıl geçmesi gerektiğini anlıyoruz buradan. O zaman Ceren doğduğunda yaşların farkı sekiz olacağı için Ceren doğduğunda Sena'nın yaşı da ne olacaktır? sekiz olacaktır. Veya arkadaşlar bunu denklem olarak da çözersek şöyle yapmamız lazım. Ceren'in yaşını diyelim ki x olsun. Sena'nın yaşı diyelim ki toplamı kırk sekiz olduğuna göre kırk sekiz eksi x olur. Şimdi Ceren Sena'nın yaşına ulaşması için kırk sekiz eksi iki x'in yıl geçmesi lazım.
Bu kadar yıl geçmesi lazım ki Ceren kırk sekiz eksi x yaşında olsun. Sena da ne olacaktır? kırk sekiz eksi iki x eklersek doksan altı eksi üç x olacaktır. Ve bunları topladığımız zaman altmış dört olacaktır. Buradan doksan altı kırk sekiz daha yüz kırk dört eksi dört x eşittir altmış dörtten x'i yine yirmi bulmuş olacağız. Ceren doğduğunda x yirmi ise de Sena'nın yaşı ne olacaktır arkadaşlar? yirmi sekiz olacaktır. Ceren doğduğu zaman da Sena'nın yaşı yirmi yıl azalacağı için sekiz olacaktır. Cevabımız D şıkkı yine bulunmuş olacaktır. Evet sevgili öğrenciler, bu sorumuzda bir annenin yaşı oğlunun yaşının üç katına eşittir diye başlamış. O zaman annenin yaşı ve oğlunun yaşı, oğlunun yaşına x diyelim. Annenin yaşı ne olacaktır? üç x olacaktır. on beş yıl sonra herkes yaşları on beş artacaktır. üç x artı on beş annenin yaşı, oğlunun yaşı da x artı on beş olacaktır. Bu durumda oğlunun yaşının iki katı annesinin yaşına eşit olacaktır. Annesinin yaşı eşittir oğlunun yaşının iki katı. İfadeyi düzenleyecek olursak üç x artı on beş, iki x artı otuz. X'in değeri buradan ne gelecektir arkadaşlar? on beş. Oğlunun yaşı demek ki on beş yaşında oluyor. Cevabımız C şıkkı. Evet sevgili öğrenciler, iki kardeşin yaşları toplamı, kardeşlerin yaşlarına X ve Y diyelim. X ve Y yaşların toplamı X artı Y olur. Yaşları farkının üç katına eşittir. Yaşların farkı X eksi Y üç katına eşittir. on yıl sonra her kişi yaşı on artacağı için X yaşında olan X artı on, Y yaşında olan da Y artı on olacaktır. Yaşları farkının beş katı olacaktır. X eksi Y. Yaşların farkı on yılda geçse değişmeyecektir. Buradan X artı Y artı yirmi eşittir beş tane X eksi Y. X artı Y yerine üç tane X eksi Y yazarsak üç tane X eksi Y artı yirmi beş tane X eksi Y. Buradan iki tane X eksi Y eşittir yirmi. X eksi Y, yani yaşlarının farkı ne olacaktır arkadaşlar? on. Cevabımız Denizli olacaktır.